59. Uluslararası Kiraz Festivali kapsamında 3 Kemaller Gravür Sergisi festival alanında bulunan kültür standında bugün sanatseverlerle buluşuyor.
Serginin açılışına Süleymanpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Emin Benan Utku ile Tekirdağ Kültür ve Turizm İl Müdürü Ömer Faruk Karaküçük katıldı. Serginin açılışı sonrası Emin Benan Utku ve Ömer Faruk Karaküçük sergiyi gezerek sanatçıdan eserler hakkında bilgi aldı. Vatandaşlar da sergiyi ilgiyle inceledi. Serginin gravür sanatçısı Ebru Algül günün anısına Süleymanpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Emin Benan Utku ve Tekirdağ Kültür Turizm İl Müdürü Ömer Faruk Karaküçük'e Üç Kemaller temalı özel bir gravür çalışması takdim etti. Etkinliğin sonunda sergiye katkı sunan yazarlara katılım belgeleri Emin Benan Utku tarafından verildi. Tekirdağ'ın tarihi figürlerinden ilham alan sergi festival boyunca ziyaretçilere açık olacak.